Sayın Meclis Başkanım, değerli divan, kıymetli meclis üyeleri, basınımızın güzide temsilcileri, hepinizi şahsım ve Ankara Sanayi Odası Yönetim Kurulu adına saygıyla, hürmetle selamlıyorum. Ben de konuşmama başlamadan önce meclis üyemiz Sayın Tahsin Ata'nın vefat eden kayınpederi Faik Meral'e Allah'tan rahmet, Sayın Tahsin Ata'ya ve ailesine de başsağlığı ve sabır diliyorum. Mekanı cennet olsun inşallah. Kıymetli yol arkadaşlarım, dünya ekonomisi öyle bir dönüşüm içindeki bırakın geleceği görmeyi, bugünü yorumlamak bile zorlaştı. Tedarik zincirindeki kırılmalar, küreselleşmeye alternatif olarak bölgeselleşme eğilimleri, jeopolitik gerilimler ve son olarak tarifelerle başlayan korumacılık dalgası, üretimden lojistiğe, yatırımlardan güvenlik stratejilerine kadar tüm dengeleri sarsıyor. Bu gelişmeler yalnızca siyasi sonuçlar doğurmuyor. Aynı zamanda ekonomik sistemleri, sanayi stratejilerini ve küresel rekabetin dinamiklerini de kökten etkiliyor. Artık daha bağlantılı, daha kırılgan ve daha öngörülemez bir ekonomik düzende yaşıyoruz. Belirsizliklerle dolu bu dönemde özel sektör olarak üzerinde düşen büyük bir sorumluluk var. Değişime direnmek yerine değişimin öncüsü olmak zorundayız. Esnek, yenilikçi ve kapsayıcı iş modelleriyle sadece krizleri aşmakla kalmayıp aynı zamanda büyümeyi de sürdürülebilir hale getirmeliyiz. Bugün karşılaştığımız zorluklar yarının güçlü ve dirençli şirketlerini inşa etmek için bir fırsattır. Unutmayalım, dönüşüme öncülük edenler her zaman bir adım önde olur. Değerli meclis üyeleri, Mart ayında sanayi üretim endeksi aylık bazda yüzde üç nokta dört, yıllık bazda yüzde iki nokta beş artsa da çeyreklik bazda yüzde iki nokta ikilik daralma dikkat çekicidir. Sanayi üretimimiz son beş yılda sadece yüzde sekiz arttı. Maliyet kaynaklı gelişmeler üretim kapasitemizi ciddi anlamda azaltıyor. Diğer taraftan manşet P M I endeksi Nisan ayında değişim göstermeyerek kırk yedi nokta üç seviyesinde gerçekleşti ve sektörün performansındaki bozulmanın sürdüğüne işaret etti. Faaliyet koşullarında kesintisiz yavaşlama eğilimi on üçüncü aya ulaştı. Nisan itibariyle yüz nokta sekiz olan reel kesim güven endeksi pandemi yılı olan iki bin yirmiyi saymazsak son on beş yılın en düşük seviyesinde. Kapasite kullanım oranı da son yirmi üç ayın en düşük seviyesinde seyrediyor. Son yıllarda büyüme, büyümeye tüketimin öncülük ettiği, sanayinin ise ciddi anlamda güç kaybettiği bir süreç yaşıyoruz. Bizim asıl sorunumuz üretmeden tüketmemiz. Üretimi teşvik edecek yapısal dönüşümü mutlaka gerçekleştirmemiz gerekiyor. En büyük sıkıntımız şüphesiz ki artan maliyetlerimiz. Yüksek faizin getirdiği finansman maliyeti hepimizin malumu. Üretici fiyat endeksi yüzde yirmi iki buçuk iken ticari kredi faizleri yüzde altmışları aşmış durumda.
İhracatta rekabet gücümüz her geçen gün azalırken mevcut pazarlarımızda kaybetme riskiyle karşı karşıyayız. Pazar kaybı yaşamamak için zararına ihracat yapan sanayicilerimiz var. Bu sürdürülebilir bir durum değil. Ücret maliyetlerimiz ise ihracatta rakibimiz olan ülkelerdeki ortalamanın oldukça üzerine çıktı. Maalesef acı bir gerçeğimiz var. Mevcut ücretler çalışanlarımızı tatmin etmezken işverenlerimiz için, yani bizler için ise aşırı yüksek. Bu durum yapısal bir sorunun varlığına işaret ediyor. Ülkemizde verimlilik artışının sınırlı kalması, emeğin hak ettiği karşılığı alamamasına neden oluyor. Son beş yılda işçilik ücretleri yüzde dört yüzün üzerinde artarken enflasyon yüzde iki yüz altmış, döviz kuru ise yüzde yüz altmışa ulaştı. Sanayide giydirilmiş maliyetlerle çalışan bir işçinin aylık ücreti iki bin dolara yaklaştı. Çalışanlar düşük ücretten yakınırken sanayicimiz ise bordrodan vergiye, enerji faturalarından yüksek ticari kredi faizlerine kadar uzanan ağır mali yükün altında ayakta kalmaya çalışıyor. Sistem kaynaklı bu çelişkinin çözülmesi, üretimin sürdürülebilirliği ve toplumsal refah için büyük önem taşıyor. Bu noktada gelir vergisi basamakları ve oranlarının yeniden düzenlenmesi, çalışanlarımızın net ücretlerinde artış sağlanması açısından önemli bir adım olacaktır. Kıymetli yol arkadaşlarım, biz sanayiciler ihracat pazarlarındaki daralma, dezenflasyon sürecinin yavaşlaması ve finansmana erişim gibi zorluklarla mücadele, mücadele ederken bir taraftan da üretime devam etmek için büyük çaba harcıyoruz. Böyle bir ortamda organize sanayi bölgelerine vergi memurlarının gönderilmesi, kayıt dışı ekonomiyle mücadelede gerçekten etkili bir çözüm olabilir mi? Bunu şiddetli bir fırtınada dümeni devralan kaptanı sorgulamak gibi değerlendiriyorum. Kayıt dışı ile mücadeleyi elbette son derece önemsiyor ve destekliyoruz. Nitekim bu konudaki hassasiyetimizi daha önce de bu kürsüden birçok kez dile getirdik. Ancak bu mücadelenin alanı organize sanayi bölgeleri gibi tüm giriş ve çıkışlarının kayıt altında olduğu üretim merkezleri olmamalıdır. Asıl odaklanılması gereken yerler fatura kesmeyen hizmet işletmeleri, İ B A N üzerinden kayıt dışı tahsilat yapanlar ve resmi işlemlerde düşük bedel gösteren satıcılardır. Zor koşullarda üretim, istihdam ve ihracat için büyük emek harcayan sanayicilerimiz faaliyet gösterdiği organize sanayi bölgelerinde vergi denetimiyle baskı oluşturmak, kayıt dışılıkla mücadeleye katkı sunmaktan çok üretim motivasyonuna zarar verebilir ve işleyişin yavaşlamasına sebep olabilir.
Yurt içi üfe oranı yüzde yirmi iki buçuk iken ticari kredi faizlerinin yüzde altmışın üzerinde seyrettiği bu zorlu koşullarda üretmeye devam eden tüm sanayicilerimizin takdir ve teşekküre şayan olduğunu da buradan belirtmek isterim. Ben bu vesileyle hepinizi emeklerinizden ve başarılarınızdan dolayı alkışlıyorum. Kendinizi alkışlayın lütfen. Değerli meclis üyelerimiz, Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan, KOBİ'lerin finansmana erişimine ilişkin verdiği müjdenin detayları Hazine ve Maliye Bakanlığımız tarafından açıklandı. Reel sektörü destekleme çalışmaları çerçevesinde hazırlanan yeni kefalet paketi kapsamında imalatçı KOBİ'lere yaklaşık otuz milyar lira kredi imkanı sağlanacak. Bu değerli destekleri için Sayın Cumhurbaşkanımıza şükranlarımı sunuyorum. Burada KOBİ tanımı içinde bir parantez açmak istiyorum. Bildiğiniz üzere Avrupa Birliği ile uyumlu KOBİ tanımı getiren yönetmelik yirmi beş Mayıs iki bin yirmi üç tarihinde yürürlüğe girdi. Buna göre yıllık çalışan sayısı iki yüz elliden az olan, yıllık cirosu ve mali bilançosu beş yüz milyon Türk lirasını aşmayan işletmeleri KOBİ olarak tanımlıyoruz. Örnek aldığımız Avrupa Birliği'nde ise bu rakam ciro için elli milyon euro, mali bilanço için ise kırk üç milyon euro. Yani bizdekinin neredeyse dört katı. KOBİ tanımımızın güncellenmesi artık kaçınılmaz olmuştur. beş yüz milyon Türk lirası olan rakam Avrupa Birliği ta- tanı-, tanıtımındaki miktara ya da en azından onun yarısına, yani bir milyar Türk lirasına çıkarılmalıdır. Son iki yılda yaşadığımız enflasyon oranları da dikkate alındığında bu güncelleme bir zorunluluk haline gelmiştir. Diğer yandan finansman ihtiyacının büyüklüğü göz önünde bulundurulduğunda bu tür desteklerin daha geniş kapsamlı adımlarla tamamlanmasının faydalı olacağı kanaatindeyiz. Güçlü sermaye yapısına sahip bankacılık sektörümüzün reel sektöre kredi akışını hızlandırmaya yönelik ilave mekanizmaları devreye alması üretim ve istihdam açısından kritik önemdedir. Bu çerçevede nefes kredilerinin yeniden uygulanması ve Merkez Bankası'nın selektif kredi politikalarının daha etkin hale getirilmesi sanayimizin sürdürülebilir büyümesine önemli katkılar sağlayacaktır. Değerli arkadaşlar, en büyük sorunumuz olan yüksek enflasyonun düşüş trendi beklentilerin aksine oldukça yavaş seyrediyor. Maliyetlerdeki artış ve fiyatlama zorlukları üretimi her geçen gün daha zor hale getiriyor. Bu faktörlerin yılın ikinci yarısında da sanayi üretimini olumsuz yönde etkileyeceği görülüyor. Mart ayının ikinci yarısında finansal piyasalarımızda meydana gelen dalgalanma, ekonomi yönetimimizin ve Merkez Bankası'nın zamanında ve kararlı adımları sayesinde yatıştı.
Geçen hafta yılın ikinci enflasyon raporunu açıklayan Merkez Bankası yıl sonu enflasyon tahmini iki bin yirmi beş ve iki bin yirmi altı yılları için sırasıyla yüzde yirmi dört ve yüzde on iki olarak korudu. Enflasyon raporunda yer alan tahminlere göre çıktı açığının iki bin yirmi sekiz ilk çeyreğine kadar negatif bölgede kalması bekleniyor. Bu durum üretim seviyesinin potansiyelin altında seyretmeye devam edeceğine, talep koşullarının dezenflasyonist etki yaratabileceğini işaret ediyor. Yani ekonomik aktiviteler uzun süre daha sıkı kalmaya devam edecek. Bunun anlamı büyümenin uzun süre potansiyelin altında kalması ve üretimin de zayıflaması demek. Düşük enflasyonun tesis edilmesiyle birlikte sanayi üretiminin ivme kazanmasını öngörüyoruz. Enflasyonun görece istikrarlı olduğu iki bin on iki bin on dokuz yılları arasında sanayimizin ortalama büyümesi yüzde altı nokta sekiz iken son üç yıllık ortalama büyümesi yüzde bir nokta üç civarına gerilemiştir. Bu da bize üretimin fiyat istikrarına oldukça duyarlı olduğunu göstermektedir. Üretim, yatırım ve istihdam için fiyat istikrarının sağlanmasının kritik bir ön koşul olduğuna inanıyor. Bu doğrultuda atılan ve atılacak adımlara bundan sonraki süreçte de gerekli desteği vereceğimize özellikle ifade etmek isterim. Ancak enflasyonla mücadelede yalnızca talep tarafına odaklanmanın yeterli olmayacağını da belirtmek istiyorum. Arz tarafının güçlü tutulması da en az talep yönetimi kadar önemlidir. Arzda yaşanacak şokların hem ilave enflasyonist bir etkiye neden olacağı hem de istihdamı olumsuz etkileyerek işsizliği artırabileceği unutulmamalıdır. Diğer yandan enflasyonla mücadelede sadece para politikası ve yüksek faiz uygulamaları ile başarılı olamayacağımızın artık farkına varmamız gerekiyor. Bu sürecin maliye politikalarıyla desteklenmesi, bütçe disiplini ve yapısal reformlara yönelik somut bir takvimle güçlendirilmesi, enflasyonla mücadelenin etkinliği açısından büyük önem taşımaktadır. Aksi takdirde enflasyonla mücadelede istenen sonuçlara ulaşmamız güçleşebilir. Bir başka önemli konu ise enflasyon beklentileri arasındaki farklardır. on iki ay sonrası için piyasalar enflasyonu yüzde yirmi beş civarında beklerken reel sektör bu oranı yüzde kırk bir olarak görmekte, vatandaşlarımızın beklentisi ise yüzde altmışa yaklaşmaktadır. Bu tablo reel sektörün ve vatandaşlarımızın enflasyonun düşeceğine dair yeterince ikna olmadığını da ortaya koymaktadır. Enflasyonla mücadele politikasının şeffaf ve topluma güven verecek şekilde tasarlanması büyük önem taşımaktadır. İnandırıcılığı yüksek bir politika tasarımı mücadelenin başarısını doğrudan etkileyecektir.
Değerli meclis üyeleri, TÜİK verilerine göre yılın ilk çeyreğinde işsizlik oranı yüzde sekiz nokta iki seviyesinde gerçekleşti. Geçen yılın aynı dönemine kıyasla ekonominin istihdam yaratma kapasitesi geriledi. Toplam istihdam seksen dört bin kişi, ücretli çalışan sayısı da elli iki bin azaldı. Ancak asıl dikkat çekici veri atıl işsizlik oranında. Atıl işsizlik oranımız son iki yılda yüzde yirmi birden yirmi sekiz buçuğa yükseldi. Bu oran iş gücü piyasasında derin yapısal sorunlara işaret ediyor. Sadece bu yılın ilk çeyreğinde iki milyon yedi yüz yetmiş dokuz bin kişi iş bulma umudunu kaybettiği için iş aramaktan vazgeçti. Bu rakam geçen yılın aynı dönemine göre yedi yüz altı bin kişi arttı. beş milyon otuz yedi bin kişi iş bulma ümidini kaybettiği için ya da diğer gerekçelerle çalışmadığı halde iş aramıyor. Son dönemde imalat sanayi istihdamında da ciddi kayıp var. Mart ayında sanayi sektöründe istihdam yıllık yüzde iki nokta altı azaldı. Son bir yılda yüz otuz iki bin altı yüz otuz sekiz kişi altı yüz otuz sekiz kişi düşerek dört milyon sekiz yüz seksen bine geriledi. iki bin on dokuz Mayıs'tan bu yana yıllık bazda en büyük istihdam kaybı görüldü. Sanayide istihdamı destekleyecek vergi ve sigorta desteğinin sağlanması gerekiyor. Diğer taraftan ne eğitimde ne de istihdamda olan gençlerin oranı ülkemizde yüzde yirmi altı iken Avrupa ortalaması ise yüzde on bir. Yüksek teknolojili ve katma değerli üretimi konuşuyoruz ama on beş yirmi dokuz yaş arası dört gencimizden biri ne okuyor ne de çalışıyor. Hiçbir şey üretmiyor, ev genci olmuşlar. Öte yandan ülkemiz nüfusunun yaklaşık yüzde onu üniversite öğrencisi görülüyor. Bu oran Avrupa ülkelerinde yüzde ikiye kadar düşmektedir. TÜİK verilerine göre üniversite mezunlarının yüzde yirmi dört nokta dokuzu işsizdir. Ülkemizde her üç işsizden biri üniversite diplomalı. Mezun oluyorlar ama diplomayı duvara çerçeveletip duvara asmak dışında kullanacakları hiçbir yer yok arkadaşlar. Her şehre bir üniversite bakış açısı ile üniversitelerin niceliğini artırmak yerine mevcut üniversite ve meslek yüksek okullarının niteliği arttırmak zorundayız. Her şehre bir üniversite değil, her gence bir iş vizyonuna acilen geçmeliyiz. İş gücü piyasalarında yüksek öğretim mezunlarının sayısının ihtiyaç duyulandan fazla artması daha önce de defalarca gündeme getirdiğimiz beceri uyuşmazlığına neden oluyor. Üretimin iş gücü talebiyle piyasadaki iş gücü arzı birbiriyle örtüşmüyor. Üniversite diplomalarının değer kaybetmesine ve mezunların kendi alanları dışında daha düşük beceri gerektiren işlerde rekabet etmesine neden oluyor. Beşeri sermayemizi de etkin kullanamıyoruz. Bu durum hem gençlerimizin umudunu kırıyor hem de ekonominin verimliliğini baltalıyor.
Bu noktada Sanayi ve Teknoloji Bakanlığımız tarafından hazırlanan iki bin otuz Sanayi ve Teknoloji Strateji Belgesi kapsamında yer alan Sanayi ve Teknoloji Kolejleri projesinde son derece vizyoner ve stratejik bir adım olarak görüyoruz. Üretimle iç içe, sektörün ihtiyaçlarına duyarlı ve paydaşların katkısıyla şekillenecek bu yenilikçi eğitim modeli sanayimizin geleceği açısından büyük önem taşımaktadır. Nitelikli iş gücünün yetiştirilmesine doğrudan katkı sunacak bu kolejlerin üretimde verimliliği artıracağına ve gençlerimizin sanayi ile daha güçlü bağlar kurmasına öncülük edeceğine inanıyoruz. Değerli meclis üyeleri, Dünya Ekonomik Forumu'nun yayımladığı iki bin yirmi beş Geleceğin İşleri raporu, küresel iş gücü piyasasının iki bin otuz yılına kadar yüzde yirmi iki oranında yapısal dönüşüme uğrayacağını ortaya koymaktadır. Bu dönüşüm teknolojik gelişmeler, yeşil dönüşüm, jeoekonomik gerilimler, demografik değişimler ve ekonomik belirsizlikler gibi makro eğilimler tarafından şekillenmektedir. Bu şekillenme sonucunda iki bin yirmi beş iki bin otuz dönemi iş gücü yapısında köklü dönüşümleri beraberinde getirecektir. Dünya Ekonomik Forumu verilerine göre yüz yetmiş milyon yeni iş yaratılacak, doksan iki milyon iş kaybedilecek. Çalışanların yüzde elli dokuzu yeniden beceri kazanmaya ihtiyaç duyacak. Yapay zeka, otomasyon ve yeşil dönüşüm istihdamın yönünü değiştirecektir. Bu kapsamda ulusal iş gücü politikaları sadece sayısal büyüme değil, nitelik, kapsayıcılık ve dayanıklılık, dayanıklılık eksenlerinde yeniden tasarlanmalıdır. İş gücünün verimliliğini ve firmalarımızın rekabet gücünü artıran eğilimler dikkatle takip edilmeli, zamanlı ve hedef odaklı politikalar hayata geçirilmelidir. Bölgesel anlamda Ankara sanayisi, savunma, makine, yazı, makine, yazılım ve yeşil teknoloji sektörlerindeki potansiyeliyle bu dönüşüme uyum sağlama kapasitesine sahiptir. Ancak dönüşümün gerektirdiği beceri setleri, iş gücü politikaları ve altyapı yatırımları yönünde stratejik adımlar atılması zorunludur. Gençlerimizi, kadınlarımızı, tüm insan kaynağımızı bu dönüşüme ortak edemezsek geleceğe seyirci kalırız. Dönüşüm ve değişime bir örnek vermek gerekirse, mevcut işlerin yüzde kırk yedisi insanlar tarafından, yüzde yirmi ikisi makineler ve yüzde otuzu ise insan-makine işbirliğiyle yürütülürken, iki bin otuza kadar işlerin büyük bir kısmının insan-makine işbirliğiyle gerçekleştirilmesi bekleniyor. Hem firmalarımızın hem de kamu otoritemizin bu tür yapısal eğilimleri yakından takip etmesi ve yeni duruma hızla uyarlanacak politikalar geliştirilmesi istikrarlı büyüme için elzemdir. Değerli yol arkadaşlarım, Türkiye'nin beş yüz sanayi kuruluşu iki bin yirmi dört araştırmaları sonuçları açıklandı. Gururla söylüyorum ki odamız üyesi elli firmamız bu listede yer aldı.
Yönetim Kurulu üyesi arkadaşım Sayın İbrahim Aykut Özüner'in firması Türk Traktör, meclis üyelerimiz Sayın Rahmi Mertay Türk'ün firması Şara Enerji, Sayın Hasan Cem Taşkaldıran'ın firması Ofisyem, Sayın Mustafa Feridun Haboğlu'nun firması Nuh'un Ankara Makarnası, Sayın Ramazan Yön'ün firması Demir Export ve Sayın Hüseyin Burak Akın'ın firması Baştaş Başkent Çimento ile Ankara'mızın ve ülkemizin ekonomisine değer katan tüm firmalarımızı, tüm arkadaşlarımı yürekten tebrik ediyor. Başarılarının katlanarak artmasını diliyorum. Değinmek istediğim bir konu daha var. Bildiğiniz üzere kırk meslek komitemiz yaptıkları düzenli toplantılarla sektörlerin güncel sorunlarını ve çözüm önerilerini istişare ediyor. Bu yılın başından itibaren Meclis Başkanımız Sayın Celal Koloğlu'nun katılımıyla gerçekleştirdiğimiz toplantılarda ele alınan konular, kararlar ve önerileri içeren kapsamlı bir rapor hazırladık. Toplantılara öncülük eden Sayın Meclis Başkanımıza teşekkür ediyorum. Raporumuzun sanayimize ve iş dünyamıza faydalı olmasını diliyorum. Sözlerimi tamamlarken bir noktayı özellikle vurgulamak istiyorum. Zor bir dönemden geçiyoruz. Koşullar zor, yol engebeli. Ama biz bu topraklarda yılgınlığı asla kabul etmeyen bir geleneğin mirasçılarıyız. Yokluklar içinde verilen milli mücadeleyi zaferle taçlandırmış, ardından Cumhuriyet'in ilk yıllarında küllerinden yeniden doğarak sanayileşme hamleleriyle çağdaş bir ülke inşa etmiş bir milletiz. Bizler Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün endüstrileşmek en büyük milli davalarımızdandır sözü doğrultusunda üretimin ve kalkınmanın nedenle stratejik bir değer olduğunu çok iyi biliyoruz. Bizler yeter ki inanalım, yeter ki omuz omuza verip hep birlikte yürüyelim. Çünkü biz birlikte güçlüyüz, birlikte başarırız. Ben bu vesileyle yaklaşan Kurban Bayramınızı da en içten dileklerimle kutluyorum. Sevdiklerinizle birlikte sağlık, huzur, bolluk ve bereket içinde nice bayramlara erişmenizi temenni ediyor. Hepinize saygılar sunuyorum.